Merhaba. Seçim mitingleri başladı. Ben siyaseti hiç sevmem ama seçim mitinglerine bayılırım. Özellikle asrın liderimizin mitingleri acayip eğlenceli olur. Türkiye'nin halini yansıtan
E, mesajda Fatih abi, Ankara'nın Mamak ilçesinde sularımız sabahları on ikiye kadar akıyor, sonra akşam ona kadar çok zor durumdayız demiş. Haydar Yılmaz bunu söylemiş, mesajı göndermiş. Bu arada e, İzmirliler, sizleri ilgilendiren bir haber var. İzmir
Evet, hep eskileri dinledik, biraz daha iki binlerden gelsin. Nazlıcan Kübra Gülbakış'ın şarkısı şimdi sizlerle.
Lütfen dikkatinizi verin.
Dudaklarımızı okuyun. En iyi reklamlar ve pop müziğin arasındaki en iyi şeyler.
Merhaba arkadaşlar, ben Andy Lips, yüz altı radyo dalgalarında sizlerleyim. Bugün sizlere yetmişlerin cesur bayanlarını çalacağım. yetmişler, seksenler ve doksanlar. İşte tadına bakın.
BİM Ramazan haberleri.
Siz de sevdiklerinize yirmi beş liralık BİM hediye kartı alın. BİM kalitesi tüm sofraları sarsın. Ayrıca BİM mağazalarında isteğinize göre Ramazan paketi hazırlanır.
BİM, toptan fiyatına perakende satış.
Bedava tatil Çağdaş Marketler'de. Ayrıntılı bilgi Çağdaş Marketler'de ve çağdaş marketler nokta com nokta tr'de.
Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara.
Arkadaşlar ben Çağdaş. Lips Radyo yüz altı frekansıyla karşınızdayım. Şimdiki şarkı rap şarkısı Norm Ender'in mekanı sahibi.
Sıradaki şarkı Norm Ender, Norm Erman ve İpto'dan Psycho sizlerle.
Göklere mi kalacaktı bu rapim? Kop sözleri duy ya geber ya tepin. Boş sayfası ve kodoş sayfası yasta. Kendisi gıcık bana kaldı hasta. Parayı bulunca oluştu karşın. Rapimi duyunca konuştu yavşın. On senedir gelinen nokta nedir? Şu bile zamanı buruştu taşın. Dilsiz kemik.
G T A üç Türk oyunun yeni hali. Oynarken hisset bu hissi. Modifiye arabalar, yüksek hız, Türkçe dublaj. Bu oyunun cazibesi fazla. G T A üç Türk bu oyunun ritmi. Sokakta gezerken hisset bu ritmi. G T A üç Türk bu oyunun ritmi. Oyna, yaşa, hisset bu ritmi.
Sağ elimde spor, sol elimde mikrofon. Rapimle dolu kod, her daim hazır top. Koşarım, atlarım, hiç durmam ben. Hazır mısın sen? Yaparım sağ elimle spor, sol elimde ritim. Hayatımda tek bir kural, hep ileri gitmek. Sahada ter dökerim, müziğimle coşarım. Rapimle herkesi peşimden koştururum. Aparat geliyor, hazır mısın yeniden? Yaparız geliyor.
Oyun dünyasının kralı Minecraft'ta Outlast, onunla hiçbir şey imkansız. Her video bir macera, her bölüm bir hikaye. Oyun dünyasında onun gibi biri yok, o bir efsane. Alfa Propself oyunların efendisi. YouTube'da onun gibi biri yok, o bir fenomen. Minecraft'ta Outlast, onunla her şey.
Düşmancının ruhuyla mikrofonu kaptım. Ankara'da.
Mikrofonda yok bir iki deneme. Güç birimleri devrede. Gelemezsiniz aynı levele, benle kelimeleri geveleme be. Heceleme boşuna beceremezsin. Sekreterim reçete versin. İstersen benimkiyle ateş edersin. Senle ben bu gece ne dersin? Pimini çekip atarım. Flow'un alev alır götün halı gibi daha ne kadar kötü olabilir?